Ankara'da sizler pek çok koro yapılanması içinde musiki sevginizi yaşıyorsunuz. Fakat Ankara'da ta bizlerin öğrencilik döneminden itibaren eksik olan bir eğitim sistemi var ki o da musikide meşk eğitim sistemi. Meşk eğitim sistemi hocayla birlikte diz döverek gerçekleştirilen ve eserlerin adeta bedene bir elbise gibi giyildiği bir öğretme sistemidir ki bu teknikle öğrendiğiniz hiçbir şarkı, geçtiğiniz hiçbir klasik dahi olsa eser, yıllar sonra bile değerinden ve sizdeki güncelliğinden hiçbir şey kaybetmeden sizinle birlikte yaşar. İşte bizler Dilhun Türk Müziği Derneği'nde meşk eğitim sistemiyle sizleri eğitmek üzere yola çıktık sevgili dostlar.